Yüce Allah buyurur: Ey toprak oğlu! Kendi cemal ve iclalımın tecellisine özgülediğim insanoğlu, kalbinden başka yerde gökte ne var ise hepsini sana verdim. Sen ise benim yurdumu, yuvamı benden başkasına bıraktın. Her ne zaman kudsiyetimin zuhuru kendi yerine gittiyse orada bir yabancı buldu. Yersiz yurtsuz tekrar Cananın civarına döndü. Bununla beraber bu hali sakladım, bu sirri açığa vurmadım. Senin hacaletini istemedim.